Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlarım için ben Tuana. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağım? Rafımı düzenleyeceğim. Bir şekilde benim bir kitaplığım var ve bunu düzenleyeceğim arkadaşlar. Videoya geçmeden önce Instagram hesabım Tuana Zeybek Official ve TikTok hesabım Tuana Zeybek Altra'yı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Videoma like atıp kanalıma abone olmayı da unutmayın lütfen. Şimdi arkadaşlar bu rafları düzenleyeceğim fakat nasıl bir düzene göre gideceğim onu biraz anlatayım. Biraz derslere göre düzenlemeyi düşünüyorum. Mesela matematik kitaplarım, kitaplarım yoğunlukta ve fen kitaplarım. Matematik fen buraya sözeliyle üste sığdırmaya çalışacağım. Hedefim bu şu anda. Bakacağım, sığmayanları da alt kitaplığıma koymayı düşünüyorum. Kitaplığımın e, bu arada şöyle bir etrafına da bir led sarmayı düşünüyorum. Aslında estetik bir görüntü oluşturması için arkadaşlar. Çünkü estetik şeyler çok hoşuma gidiyor gerçekten. Hani çok seviyorum. Mesela şu defterler, bunu annemin e, anneler günü için almıştım. O videoyu da izlemediyseniz gidip izleyebilirsiniz kanalımdan. Ben bunu annemden aldım arkadaşlar. Çünkü acayip estetik duruyorlar. Defterlere bakar mısınız? Çok güzel. Bence hani o yüzden estetik bir şeyler yapacağım. Bu arada benim şeyim de vardı. Bu e, sukulentim vardı. Fakat sukulentim döküldü. Çürüdü. Herhalde biraz dandik aldım ya da almadan önce bir sıkıntısı vardı çiçeğin. Neden oldu bilmiyorum. Bu kadar gereksiz ayrıntıya girdim. Şimdi isterseniz hemen burayı boşaltmakla başlayalım. Ee, hepsini ilk öncelikle şöyle bir kenara alacağım arkadaşlar. Bir yandan size şeyden bahsedeyim. Ben L G S öğrencisiyim. Bunu zaten çok kişi biliyor. Ve arkadaşlar malum L G S'ye şurada önümüzde otuz altı otuz beş gün kaldı. Yani çok sınırlı sayıda günümüz kaldı. Bana e, çok gelen, yoğun gelen, benim aslında çoğu videoda cevapladığım fakat o videoları kaçıranlar için bu videoda çok sorulan soruları da cevaplamak istiyorum arkadaşlar. Ee, isterseniz başlayalım. Bir yandan ben cevaplayayım sorularınızı. Yani genelde çok sorulan, rağbet gören sorulardan şey yapacağım. Hani öyle belirli bir yerden bakıp okumayacağım arkadaşlar. İlk öncelikle şu var. L G S var malum. Stresli misin? Stres oluyor musun? Nasıl motive oluyorsun? Tarzı soru çok alıyorum. Ne kadar çok e, soru cevap videomda bunları ben yayınlasam da yine bu sorular hop devam ediyor. Yere düştü. O yüzden bu videoyla hem bir yandan sohbet söyleşi tarzı bir şey yapayım.
Yakında boyumu aşacaklar. <laughs> Umarım, umarım güzel birisi olur. Lütfen Allah'ım ya. Arada böyle bir değişik bir moda giriyorum. Tabii ki de olacak yani bunlar. Şunları şöyle bir dizip boyum kadar yapıp sonra da üzerine atlamak yok mu L G S bitince? Var. Bu arada tabii ki de şu kitaplarımdan hani çok yapmadığım ya da hani yine içinde soru olan az yaptığım ee, tabii ki de var. Onları da e, ayıracağım ve hani şeylere vereceğim. Yaptığım yerleri kopartıp bir dahaki sene e, L G S hazır, hazırlanacak arkadaşlarıma vereceğim. Siz isterseniz size de dağıtabilirim. Hiç çözmediğim var mı bilmiyorum fakat hani şey yapmadığım var. Çok çözmediğim var. Çok var hatta. Hani önünden sadece iki üç test yapılmış test, test kitabı bile bulabilirsiniz. Sen nasıl öğrencisin? Bunları bitirmen gerekiyor diyebilirsiniz. Fakat hepsi tabii ki de yetişmiyor bu dönemde. Yani o kadar kolay değil arkadaşlar. Bir anda otuz kitap bitirmek. Bu arada boyumu aşıyorlar. Defter düştü. Bunları nasıl yerleştireceğim şimdi ben? Bir de daha burası var ya. Arkadaşlar bu devrilmezse çok iyi olacak. Nereye gidiyor bunun sonu? Gerçekten bunları L G S bitince şöyle bir dizip arkadaşlar bitenleri üzerine atlayalım ya. Harbiden. Çok iyi. Hı, dur orada bakalım sen. Şöyle şunları da hop, alalım. Şöyle arkadaşlar. Siz de şöyle alalım. Bu ne ya? Ben buradan nasıl alacağım? Dırırırırın dın dın. Ortaya bir şey attım ve devam ettirmedim değil mi? Şu an farkında, fark ettim onu. Şimdi şöyle L G S'de L G S için streslenmiyorum çünkü okulumuzda bir sürü deneme oluyor ve artık denemeye alıştım. Hatta yavaş yavaş sıkmaya bile başladı artık beni. O yüzden deneme olmak artık deneme olmaktan çekin. <gasps> Bu devrilirse ben unutamam ha. Deneme olmaktan artık çekinmiyorum. Ya da değişik bir şey olduğunu düşünmüyorum. Bunlar şöyle bir Mars'a kadar bir köprü olur ya. Bütün sekizler böyle bir kitaplarımızı birleştirelim. Bir Mars'a kadar yolu var.
Ve motive oluyorum. Nasıl motive oluyorum? Motive olamıyorum artık. Sor görünce midem bulanıyor. Çok sıkıldım. Çok sıkıldım. Harbiden dehşet sıkıldım. Bunu asla reddetmiyorum. Bu görüşü. Harbiden sıktı. Çok sıktı. Benim böyle bir kitabım mı vardı? Bak. Burada olunca ben bunu göremiyorum işte. Ve bu çok büyük bir sıkıntı. Şimdi yani. Arkadaşlar boyumu aştı yalnız. Ah. Arkadaşlar bu devrilecek. Yalnız bu devrilirse çok büyük ses çıkar ve saat şu an bir yani. Şöyle bir poz vereyim. Heh. Hiç olmazsa kitap satarız artık. L G S'de bir şey. Daha buradakiler var ya. Neyse biz bunları yavaş yavaş yerleştirmeye başlayalım. Matematikleri ortaya koymak istedim. Şu an içimden öyle geldi. İçimden nasıl gelirse öyle bir şekilde devam ettireceğim. Çok takmayın. Türkçe de üste koyalım. Şöyle bir devam edelim. Çıkanla. Şimdi de en alta yapalım arkadaşlar. Arkadaşlarım, canlarım. Dinleri falan bir ayıracağım. Din İngilizceyi. İlk önce diğer dersler. İnkılap. Bu arada o dersleri de, o dersleri de küçümsediğim yok, kesinlikle yanlış anlamayın. Fakat ilk önce bir şöyle ana dersleri falan yerleştirirsem benim için bu iş daha kolaylaşacak gibi geliyor. Çok eski nesil bir kitap. Şöyle. Buraya bu arada sığacağını pek ben zannetmiyorum. Bu videoda eğer gerçekten videoyu editleyemezsem çok sinir olurum. Annem de editleyemezse. Bakın kitap alınca dengesi bozuluyor. İnkılabı da bir kenara koyalım ya. Bence bir ilk şu bir dersleri koyalım ya. Yoğun dersleri. Çok sallanıyorsun ama yapma. Düşecek gibi geliyor arkadaşlar. Harbiden yani çok riskli bir durum. Ne kadar çok inkılap dil falan varmış. Harbiden şaşırıyorum şu an. Maske arkalığı çıktı. Başka ne çıkmaz?
Harbiden arkadaşlar yani çok az kaldı şaka maka ya. Yani ne yapacağız? Sonumuz ya tarih olacağız ya da tarih yazacağız. Bilemiyorum. L G S'nin zorluğuna bağlı. Burada yine ayrılmış bir test kitabı falan. Şu İncil'i ben biraz daha sona koyacağım ki gördüğümde onları hani onları da görebileyim diye. Konuşamadım bir an. Şu K T T'lere en son. Bu arada şu an sadece dizdiklerimi koyuyorum. Ee, kenarda orada burada daha bir sürü e, test kitabı var. Onları artık ben e, yeri geldiğinde, zamanı geldiğinde çıkarıp koyacağım zaman onları da yerleştireceğim. yirmi günlük yasak geldi. Havalar çok sıcakladı. Neden böyle oldu bilmiyorum. Arkadaşlar harbiden anlayamıyorum. Herhalde havanın bize garezi var. Şuradan yaptıklarımızı kopartalım. Bu kitap biraz bozuk. Yani kopuyor falan arada. Yavaş yavaş çıkmaya başladı fenler, matematikler arkadaşlar. Ama yine çoğunluk İngilizce değil falan. Neden bu kadar çok bunlar çıktı? Hiçbir fikrim yok. Bu arada <laughs> bunu dememin sebebi de şu. Benim İngilizce ve din derslerim genelde iyi çıkıyor sonuçları. Bu yüzden genelde kötü olan derslerime de yoğunluk gösterdiğim için neden bu kadar çok kitap çıktığını anlayamamam bence gayet normal. Daha şurada falan da var bir sürü. Onları da yerleştireceğim. İnşallah. Şunun içinde de varmış yani. Her yerde bir test kitabı var.
Arada şöyle testler koparmışım. Ama bunların lüzumu yok şu an bence. Şöyle bunları yavaş yavaş matematikler arka arkaya çıkmaya başladılar. Sanki bir ses geldi. Ama neden? Arkadaşlar bu kitaptan iki tane var. Bunlardan da iki tane var ama bunu, bunu koymam lazım. Onları çok şey etmeyin. Ondan iki tane olmasının sebebini ben de bilmiyorum. Henüz çok çözmüştüm. Şu efsanelerden falan iki tane olabilir. Onu benim gibi göz ardı edebilir. Ama neden yıkılıyorsunuz arkadaşlar? Böyle anlaşamayız sizinle. Bakayım. Hı. Sen de şöyle. Ay ne İngilizce falan varmış. Bitmedi arkadaş. Şu an bu şekilde ilerliyor ve din İngilizce falan, din İngilizce ve inkılap kitapları da burada. Ee, şurada kitaplarım var yani. Çok sıcak bu arada, hava kaşınıp duruyorum. Çok sıcak. Dehşet sıcak. Bir anda havaların bu kadar ısınması. Hiç hayra alamet değil, hayra alamet. Ben bu arada yoğunluklu çözdüm falan diye ayırmıyorum. Böyle boy şey yapıyorum şu an. Onu da söyleyeyim de. Evet, bundan da iki tane çıktı çünkü şey.
Evet, sığmıyor. Bunu niye içine aldım? Bunu da sinir krizi geçirirken şeyini yırtmışım. Yırtmıştım doğrusu, biliyorum yırttığımı. Bugün bitmez bu. Şöyle, şunları. Şimdi ben bu üç dersi yerleştirdim birazcık. Şöyle şu an bunlar yerleşti. Bunlar var ama bunları şu an yerleştirmeyeceğim. Bunları daha sonra yerleştireceğim arkadaşlar. Sizler için videoyu burada kapatıyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Bay bay.